Merhaba arkadaşlar, bugün sizden gelen yorumları okuyorum. Evet, hemen başlayalım. Arkadaşlar, birisi demiş ki abla hangi takımsın demiş. Benim babam Beşiktaşlı olduğu için ben normalde Beşiktaş tutuyorum. Yani bu videoda paylaşmıştım zaten. Birisi demiş ki kaç yaşındasın demiş. 8 yaşındayım. Birisi de arkadaşlar bu arada kaç yorum okuyacağımı söylemedim. 5 yorum okurum. Birisi demiş ki evet yaşımı söyledim. Yaşım 8. Birisi demiş ki abla nerede oturuyorsun demiş. Canım İzmir'de oturuyorum. Birisi demiş ki burcun ne demiş. Burcum Başak. Kaç oldu? 1, 2, 3, 4. Son bir tane kaldı. Hangi yorumu seçsem acaba? Bu yorum çirkin mi? Tamam, güzelmiş bu yorum. Abla kaç tane kutum var? 4 olacak. Bir tane daha, iki tane daha kutu gelecek arkadaşlar. Onda işte 4 tane olacak. Bay bay, sizleri seviyorum. Bay.